Kesintisiz soluksuz haberin Türkiye'deki tek ve doğru adresi T G R T Haber'desiniz ve haber maratonumuz saatler on yediyi gösterdiğinde dünyada bugün kuşağıyla kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Size güzel haberlerim var. Biraz sonra aktaracağım. Evet, kötü haberler de var dünyadan son yirmi dört saate dair ama iyi haberle başlayacağım. Bizi de yakından ilgilendiriyor. Ama önce başlıklara göz atacağız her zaman olduğu gibi. Sonra detaylarla devam edeceğiz. Çin gerçeği sakladı mı? Günlerdir, haftalardır bu soru soruluyor. Cevabı birazdan. Bolsonaro mezarları oldu. Devlet Başkanı, Brezilya Devlet Başkanı'nın koronavirüs tedbirlerine yönelik vurdum duymazlığı, gevşek politikaların sonucu. Toplu mezarlar. Biraz sonra detaylarını aktaracağım. Ve Trump yine her zaman olduğu gibi muhabir azarladı. Bir Trump klasiği izleyeceğiz biraz sonra. Yine gazetecileri hedef aldı. Onlarla efendim didişti, azarladı. Polemikler oldu. Teferruatları biraz sonra anlatacağım. Şimdi gelelim iyi habere. Sevgili seyirciler, Dünya Sağlık Örgütü az önce çok çok önemli bir açıklama yaptı. Dedi ki, Türkiye için söylüyorum bunu. Temkinli bir iyimserlik bizimkisi dedi. Onu da belirtti Tuna, temkinli. Ee, temkinli bir iyimserlikle şunu söyleyebiliriz ki Türkiye vaka sayılarını dengelemiş görünüyor. Bu çok çok önemli bir açıklamadır Dünya Sağlık Örgütü'nün. Vaka sayılarını dengelemiş görünüyor Türkiye dedi. Bu önemli, çok çok önemli. Vaka sayıları dengelendiğinde ne olacak? Artışı durduracaksınız. E pek tabii ki ölümler de duracak ve hiç olmazsa bir şekilde salgın kontrol altına alınmaya başlanacak. Biraz sabırlı olmak lazım. Az daha sabırlı olursak, kurallara uymaya bir süre daha devam edersek bu meseleyi alnımızın akıyla atlatacağız. Bir belki en fazla iki ay içerisinde hiç olmazsa hayat az da olsa normale dönebilir. Tekrar hayat kendi akışında devam edebilir. Sağlık Bakanlığı, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sağlık çalışanları, doktorlar ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Fevkalade başarılı işler çıkardılar. Başından beri süreci iyi yönettiler. Doğru tedavi yöntemleri uyguladılar. Ve bu noktada sağlık çalışanları bu kadar çaba sarf ederken biz de disiplini elden bırakmayacağız. Bakın Dünya Sağlık Örgütü'nden iyi haberler geldi. Vaka sayısı dengelendi. Ne yapıyoruz? Az daha sabrediyoruz. Disiplinden taviz vermeden, sosyal mesafeyi koruyarak, dezenfekte, izolasyon, hijyen, her şeye harfi harfine uyarak az daha sabredersek bu illetten ülke olarak kurtulacağız. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'yle devam edeceğim. Aslında gündemde o var. Bugün çok konuşuldu Dünya Sağlık Örgütü. Bir, genel direktörü e, ka- kameraların karşısına geçti. Ben istifa etmiyorum dedi. Bizim bir içtihatımız var dedi. Amerika keşke yardımlarını kesmeseydi, bu iyi olmadı dedi.
Tam bunu söylerken Dünya Sağlık Örgütü'nün başındaki isim Çin'den sürpriz bir adım geldi. otuz milyon dolar Dünya Sağlık Örgütü'ne destek vermeye karar verdik dedi Çin. Yani Amerika'nın bıraktığı boşluğu bir şekilde doldurmak adına bir hamle yaptı. Üçüncü önemli gelişme, bu da müjdeli bir haber. Dünya Sağlık Örgütü'nde aşıyla ilgili dünyada seksen üç aşının geliştirildiğini duyurdu Dünya Sağlık Örgütü. Sadece altısının insan üzerinde test edilmeye başlandığını bildirdi. Çok önemli bir şey bu. altı aşının insan üzerinde test edilmeye başlanması çok çok önemli. Bu Türkiye'ye, bütün dünyaya, hepimize zaman kazandıracak ve belki de aşının daha çabuk e, piyasaya sürülmesini sağlayabilir. Tabii ki e, tıp dünyası adeta zamana karşı yarışıyor. Bilim dünyası bu katil virüse karşı çare arıyor ve dünya çapında, dünya çapında virüse karşı bir aşı geliştirmek adına tam bir yarış var. Türkiye'de bu yarışın içinde. Ve diyor ki Dünya Sağlık Örgütü, tekrar edeyim, seksen üç farklı aşı çalışması var. Altısının insanlar üzerinde testi başladı. Evet, bir son dakikamız var. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nden son yirmi dört saate dair koronavirüs salgınından ötürü hayatını kaybedenlerin sayısı bin yedi yüz on daha eklendi. bin yedi yüz on kişi son yirmi dört saatte Amerika'da kovid on dokuz salgını nedeniyle hayatını kaybetti. İşte e, bu da e, Amerika'ya dair bir gelişmeydi. Dün iki binin, e, toplamda kırk altı bin, evet, ve dün e, dün iki bin idi. Bugün biraz daha indi aşağıya sayı. Ama Amerika tabii zor bir süreç yaşıyor. Amerika ile ilgili detayları biraz sonra anlatacağım. Bu son dakika hayatını kaybedenlerin güncellendiği sayıyı verdim. bin yedi yüz on kişi Amerika Birleşik Devletleri'nde ve hemen Brezilya'ya gidiyoruz. Brezilya Devlet Başkanı Bolsonaro sorumsuzca davranıyor. Halkın sağlığını düşünmek yerine ekonomiyi düşünüyor. Efendim bırakın şu tedbirleri diyor. Ne tedbiri, ne izolasyonu, ne sokağa çıkma yasağı. Bunların hiçbiri uygulanmasın diyor. Ama Allah'tan valiler onu dinlemedi. E, uyguladılar kısıtlamaları, sokağa çıkma yasaklarını. Bolsonaro sokağa çıkıp bir de bunu protesto etti. Diğer onunla aynı fikirde olan protestocularla. İşte bakınız, bir devlet başkanının sorumsuzluğu, virüs karşısında, salgın karşısında işi ciddiye almaması nasıl bir sonuç ortaya çıkar? Şimdi Almanya'ya gideceğiz. Angela Merkel me- mecliste konuştu Almanya'da. Önemli şeyler söyledi. Kıymetli şeyler bunlar. Mesela gerçekçiydi de. E, biz bu virüsü çok kısa sürede alt edemeyiz. Hani çok kısa sürede bu salgını durdurmamız zor.
E, alışmamız lazım Covid on dokuzda yaşamaya dedi ve detaylarını ekledi. Devam edelim bakalım ne demiş, hemen aktarayım ben size. Evet, e, uzun bir süre virüsle yaşamak zorundayız dedi şansölye.
Geehrter Herr Präsident, liefern Schutzausrüstung ausschließlich aus fernen Ländern bezogen wird.
Ve kendisine de e, kendisini de karantinaya almıştı o katil virüs.
Masken, die wenige Cent kosten, können in der Pandemie zu einem strategischen Faktor werden.
Ve o virüs hakkında konuştu. Gözler Federal Meclis'teydi.
Die Bundesrepublik Deutschland und die Europäische Union arbeiten deshalb daran, auf diesem Welt unsoziales Leben wieder gleichermaßen leben zu können.
Almanya Başbakanı Angela Merkel dünyayı dize getiren virüsü masaya yatırdı. Gidişatı değerlendirdi. Kamuoyunu endişelendirecek ifadeler kullandı.
Auch dann wird das Virus immer noch da sein, aber mit Konzentration und
E, diyor ki Merkel, e, görünüşe göre koronavirüsün şartları altında hayat devam edecek. Salgını bitirme aşamasında değiliz. Virüsle uzun bir süre yaşamak zorundayız diyor Angela Merkel. Merkel haklı, kızmamak lazım Merkel'e. Gerçekçi konuşuyor. Aşı bulunana kadar bu virüs insanlık için bir tehlike. Önemli olan ülkelerin kendi içindeki salgını durdurabilmeleri. Bakınız Türkiye iyi şeyler yapıyor. Dünya Sağlık Örgütü, Allah nazarlardan saklasın. Şu anda Dünya Sağlık Örgütü az önce anlattım, söyledi. Türkiye dengeliyor dedi vaka sayılarını. Artışı durdurmaya çalışıyor Türkiye ve iyi yolda. Bu artışı durdurursak salgını büyük ölçüde kontrol, atma, kontrol altına alma şansımız var. Ama bu şu anlama gelmiyor. Bu virüs tehlikesi bitecek anlamına gelmiyor. Covid tehlike olmaya devam edecek aşı bulunana kadar. Önemli olan biz bu salgını kontrol etmemiz. O yüzden dediğim gibi sabır, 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 sabır. Şimdi Çin'e gidiyoruz. Bakınız Çin'le ilgili soru işaretleri bitmiyor. Olağan şüpheli Çin ile ilgili her gün yeni bir iddia, her gün yeni bir bilgi paylaşılıyor. Diyor ki e, Hong Kong'dan gelen bilgiler, Çin verdiği vaka sayısının ötesinde e, rakamlar vardı diyor Hong Kong. Biraz meseleyi yumuşatıyor Çin'i kızdırmamak için. Çin kendi içindeki vaka sayısını doğru tespit edememişmiş diyor Hong Kong. Ama sayı çok fazlaymış. Hadi ben anlatayım şimdi nedir bu hikaye. Salgının çıktığı yerdeki tabloyu dünya farklı, Çin farklı anlatıyor. Gelişmelere, iddialara, tartışmalara her gün yenileri ekleniyor. Ülkeler bir yandan koronayla boğuşurken bir taraftan da uzak doğuda olan biteni takip edenler var. Mesela Hong Kong. Pekin yönetiminden altı gün boyunca o açıklamanın gelmesi beklendi ve korona nedeniyle kimse ölmemişti deniliyor. Hangi tarih için? Şubat ayı için. Yani Şubat'ın sonlarına doğru olan hadiseler anlatılıyor haberde. yirmi Şubat'ta demişti ki Çin elli beş bin kişiye virüs bulaştı. Oysa ki iddiaya göre Hong Kong'dan gelen açıklamalara göre bu rakam hiç de öyle değildi. Tam tersine çok daha fazlaydı. iki yüz otuz iki bin vaka vardı.
Şimdi Hong Kong meseleyi biraz yumuşatmış dediğim gibi Çin'i kızdırmamak adına. Çin de bunun farkına varamamışmış.
我们到这里把发布的
elli beş bin falan zannediyormuş ama aslında iki yüz otuz iki bin vaka varmış diyerek meselenin üstünü bir şekilde hani yumuşak şekilde meselenin üstünden geçmişler. Pekin'in virüsü tanımlayamadığı için enfekte olanları saptayamadığı da belirtilmiş. Ulusal Sağlık Komisyonu'nun yedi güncelleme yayınlamak zorunda kaldığı da vurgulanmış. Yani Çin'in bir değil yediye yakın güncellemeler yaptığı, başka başka yine istatistiklerde de Çin nedeniyle güncellemeler yapıldığı belirtilmiş söz konusu iddialarda ve açıklamalarda. Devam ediyoruz. Brezilya'da Bolsonaro, Amerika Birleşik Devletleri'nde de Trump. Şimdi bu ikisi belli konularda birbirlerine çok benziyor bu iki lider. Ama Allah'tan Trump hani vatandaşın güvenliğini falan sağlığını düşünüyor kendince ama o da ekonomiye kafayı takmış. Ekonomi de ekonomi. Ekonomi de ekonomi, aman hayatı normale döndürelim, insanlar işine gücüne gitsin gibisinden e, o minvalde sürekli böyle açıklamalar e, yapıyor. E, ama e, Amerika'da görüyorsunuz ölü sayıları artmaya devam ediyor. Yine Trump işi gücü bıraktı, muhabirlere sataşıyor. Hoşuna gitmeyen sorularla karşı karşıya kaldığı zaman hemen karşıdaki gazeteciyi azarlamaya başlıyor bu muhabirler. Ama muhabirler de çetin ceviz. Hiçbir şekilde böyle geri adım atmıyorlar. Tam bir gazeteci gibi üstüne üstüne gidiyorlar. Soruları inatla da sormaya devam ediyorlar. İyi de ediyorlar. Gazeteci dediğim böyledir. Sorusunu soracak. Amerika'da ne olursa olsun Trump gibi bir başkan olsa da bir demokrasi var. Orada gazeteci gazeteciliğini yapabiliyor. Sorusunu rahatlıkla sorabiliyor. Orada bir beis yok, sıkıntı yok. Sıkıntı Trump'ın tavrında. Ne yapmış Trump? Bir izleyelim bakalım. Gelsin ekranlara.
Than any other nation in the world. You people aren't satisfied. So let's say we had three hundred fifty million people in the United States, right? Let's say. And if we gave every one of those people a test ten times, the fake news media would say, where's the eleventh time? He didn't do his job. Trump didn't do his job. And it's so bad.
That's not true. That, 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 that would not be the case.
Well, you're one of, you're one of the leaders of the bad reporting.
No, but it's not.
I didn't say that this was gonna be worse. I said it was gonna be more complicated or more difficult.
What Doctor Redfield was saying, first of all, is that
Evet işte bunlar. Trump gazetecilere sataştı. Muhabirlerin sorularını beğenmedi. Ben on bin tane, on milyon test yapsam çıkıp bana dersiniz ki on bir milyonu niye yapmadın falan <laughs> gibisinden gazetecilere sataşmaya devam ettik. Ama gazeteciler hiç takmıyorlar. Sorularını soruyorlar. Soracak, sormaya da devam edecekler. Peki şimdi dünyadan sizler için bir hikaye seçtim. Bir kesit. Onu ekranlara getireceğim.
Hadi ben hep size söylerim ya, yoğun bakımda Covid hastaları yapayalnız ölüyorlar komadayken. Ama e, buradaki hikayede öyle olmadı. Çok güzel. İnanın bana bir film senaryosu gibi. A B D'nin Rochester kentinde farklı eyalet ve ülkelerde yaşanan dört kardeş, farklı ülkelerde, eyaletlerde yaşayan dört kardeş, ölüm döşeğindeki koronavirüs hastası babalarına otuz saat süren bir telefon bağlantısıyla veda ediyorlar. Texas, New York, Kuzey Carolina ve Danimarka'da yaşayan kardeşler yedi Nisan'da ölen yetmiş altı yaşındaki babaları Dan Adler'a son nefesine kadar şarkı söylemişler. Son nefesine kadar. Ve bunun için hemşireler yardımcı olmuşlar. Çünkü baba konuşamıyor, sadece duyabiliyor. Hemşireler telefonu almışlar, babanın kulağına yas-, dayamışlar. Çocukları teker teker babalarına en güzel anıları anlatmışlar. E, en güzel sözler söylemişler, şarkılar söylemişler, eski günleri yad etmişler ve babası, babaları evlatlarının sesini dinleye dinleye son nefesini veriyor. Gerçekten de bir film, bir roman olur bu hikaye. O kadar çok var ki, çok trajik ama yine de e, Dan Adler şanslı çünkü son nefesini verdiği anda bile evlatları onu yalnız bırakmadılar. Çok çok önemli. O hemşirelere de teşekkür etmek gerekiyor. Evet, şimdi duyduk ki hayvanat bahçesinde leoparlara, aslanlara da Covid bulaşmış. E, kedilere de bulaşıyor. E, yani evimizde beslediğimiz, sokakta, bahçemizde efendim beslediğimiz o sevimli kediler, onlara da virüs bulaşıyor. Ama korkmayın, sakın şimdi olayı abartmayın, korkmayın, korkacak bir şey yok. Kedilerden insanlara bulaşıyor gibi bir şey yok. Öyle bir şey söz konusu değil. Anlatacağım şimdi haberde. Hemen izleyelim detaylı bir şekilde. Şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri'nde deniliyor ki sonunda bu da oldu. Korona evcil hayvanlara uzandı. Gelişme sokakta yaşanmış diyor. Şok olmuş bilim dünyası. Olayın adresi salgının merkezi A B D'nin New York eyaleti. Kediler hafif solunum yolu rahatsızlığı yaşamışlar. Hemen test yapılmış. Sonuç pozitif çıkmış. İlk kez iki ev kedisinde koronavirüs tespit edilmiş. Yetkililer kedilerin iyileşeceğini söylüyor. Detaya da girmiyorlar. İnsanların paniğe kapılmamasının altını çiziyorlar. Evcil hayvanların koronayı insanlara yaymada herhangi bir kanıtın olmadığını belirtiyorlar. Yani diyor ki bilim insanları, kediler koronavirüsü taşısalar bile evde sahiplerine bulaştırması söz konusu değil. Böyle bir veri yok. Tam tersine insandan bir kediye bulaşma söz konusu diyor. Bilim insanları bunun üzerine şu anda efendim söyleyeyim kafa patlatıyorlar ve meselenin e, tüm boyutuyla ele alınması noktasında çalışmalarını yürütüyorlar. Devam ediyoruz.
Hatırlarsanız dün demiştim ki Çin rakamları saklıyor diye iddia ediliyor. Şu oldu, laboratuvardan sızdırıldı, bu laboratuvarlarda çalışılan bir virüstü Çin tarafından, bir sürü bir sürü iddia var. Bir de şu ortadan <laughs> kaybolan gazeteciler var. on gazeteciden bahsettim. Bakın onlardan biri ortaya çıktı. Ee, kendisi YouTube'dan bir yayın yaptı. Diyor ki beni önce gözaltına aldılar. Sen nasıl bu korona ile ilgili haber yaparsın? Çin işte, ne bekleyeceksiniz ki? Ee, sonra beni diyor karantinaya aldılar. Hikayeyi anlatıyor. Bir gelsin ekranlara, izleyelim.
各位网友，
Evet, herkese merhaba diyor. Benim adım Li Zehu.
我现在我 现在在路上突然被一 个不知道是什 么样的，应 该是国安的人。
Bir aydan fazladır uzak kaldığım dış dünya bir hayli değişmiş diyor.
各位网友，大家好，我是李泽华 Chris。
Hikayesini anlatıyor. Salgının patlak verdiği günlerde doğru bilgi alabilmek için virüsün merkez üssüne gidiyor.
现在 是二零二零年四月 十六号，这一 个多月的时间，对我来说，世界似乎变得不一样。
Kendini bir anda kovalamacanın içinde buluyor. E, polisler geliyorlar. İşte gazeteciyi, efendime söyleyeyim, e, aracının peşine düşerek e, gözaltına alıyorlar. Sebep de kamu düzenini bozmuşmuş bu gazeteci. Sorgulanıyor. Ceza almadan elektronik cihazlarına el konulmak suretiyle uluslararası basın e, e, akıbetini sorgularken o karantinaya alınıyor.
在一段交谈之后呢，我现 在被转移到另 外一个地方 隔离，应该是我家里的一个隔离点，我老家的一个隔离点。
Hepimiz merak ediyoruz bu gazeteciler neredeydi? Merak ettiğimiz e, gazetecilerden biri de şu anda ekranlarda izlediğiniz Zeva'ydı.
各位网友，我现在我现在我现在在路 上突然被一个不知道是什么样的，应该是国安的人。
Evet, ortaya çıktı. Diyor ki beni gözaltına aldılar. Ardından da e, karantinaya tutuldum. Şimdi artık özgürüm.
各位网友，大家好，我是李泽华 Chris。现在是二零二零年四月十六。
Şimdi hepimiz demiştik ki eyvah yahu bu nereden çıktı? Virüs bulaşmış adama, işte insana tedavi edilmiş, taburcu edilmiş. Gidiyor evine. Bir hafta on gün sonra yeniden pozitif çıkıyor. Koronavirüs bir anda vücuduna yeniden görülüyor. Eyvah dedik. Şimdi böyle olduğu zaman da kişi bunun farkına varmaz, başkalarına da bulaştırır gibi gibi korkular, efendim vesveseler varken hepimizin beyninin bir köşesinde iyi bir haber geldi. İkinci kez bulaşanlar, daha doğrusu ikinci kez o vakası görülenler başkalarına bulaştırmıyormuş çok fazla. İyi bir haber. Bir izleyelim bakalım, hemen aktarayım hızlı bir şekilde. Diyor ki koronavirüsü yenenlerde virüs tekrar ortaya çıkarsa bulaştırma riski daha düşük. Güney Kore'de yapılan bu araştırmada çarpıcı sonuçlar ortaya çıkmış. Diyor ki e, hastalığı atlatan ve ikinci kez testi pozitif çıkan yüz seksen vaka incelendi. Bu kişilerin virüs bulaştırmadığı saptandı. Güney Kore Hastalık Kontrol Merkezi'nin direktörü konuşuyor. E, Keyong diyor ki bu virüsün tekrar nüksettiği vakalarda çok az bulaşıcı olduğu veya hiç olmadığı gözlemlendi diyor. Özetliyorum. Şöyle diyor bilim insanları Güney Kore'de. Kişide ikinci kez koronavirüs görüldüyse o kişinin başka kişilere virüsü bulaştırması çok uzak bir ihtimal. Yani bulaştırmıyor büyük ölçüde diyor ve dünyayı da bir şekilde rahatlatıyorlar.
Authoritarian response, these Asian democracies.